Herkese selamlar. Diadem Tarot'a hoş geldiniz. Bugün bu videoya denk gelen kişilerin akıllarındaki şey neden gerçekleşmiyor? Bunu sordum kartlara ve iki tane kart geldi desteden. Su kızı ve ateş üçlüsü, yani klasik destedeki kupa kraliçesi ile değnek üçlüsü. Burada ilk kartımız su kızı. Burada aslında bu istediğiniz şeyin, bu bir iş olabilir, hedefiniz, bir ilişki, bir kişi olabilir. Belki de içten içe sizin için doğru şey olmadığını düşünüyor olabilirsiniz. Belki bunu kendinize kabul ettiremiyorsunuz. Yani bu şeyin aslında size hizmet etmeyecek bir şey olduğunun farkında olabilirsiniz. Veya bir grup içinde, çünkü ilk hissettiğim şey buydu. Diğer bir grup için de bütün odağınız bu şeyde çünkü. Yani asla günlük işlerinizi yapmaktan, günlük işlerinizi yaparken, işte bir şeylerle uğraşırken sanki pür dikkat o şeyi düşünüyorsunuz. Aklınız hep orada olduğu için, enerji hep oraya kanalize olduğu için o şey size geliyor olsa bile siz sanki bunu fark etmiyorsunuz. Çünkü isteme noktasındasınız şu an. Akabinde gelen değnek üçlüsü kartı da burada yapmanız gereken şeyin aslında hedeflerinize yönelmek olduğunu ve aslında istediğiniz şeyin zaten sizin için gerçekleşeceğini söylüyor. Sadece birazcık odağınızı değiştirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Odağınızı, bakış açınızı o istediğiniz, o çok istediğiniz şeyden birazcık çevirmeniz gerekiyor. Kartlar size bunu söylüyor arkadaşlar. Umarım ulaşması gereken yere ulaşmıştır. Açılım yapmamı istediğiniz konular varsa lütfen yorumlara yazın ve beni desteklemek, bu videoların devamının gelmesini de isterseniz kanalıma abone olup beğenirseniz çok mutlu olurum. İyi günler.